Herkese merhaba. Şu an MGM 5 günlüğe bakıyorum. MGM 5 gününde pazar gününe ait kuvvetli yağışlar olabilir Trakya ve İstanbul'un Avrupa yakasında. Pazartesi günü neredeyse tüm ülkede var ama şurası niye boşluk gelmiş bilmiyorum. Ama o boşluğu belki düzeltilebilir. Ama ben diyorum bütün ülkede yağış olacak bugün. Gördüğünüz gibi kuvvetli sağanaklara dikkat. Bakın ondan sonra böyle böyle. Buradan yükseliyor, buradan iniyor. Bak. Bu detayı vermemişler ama salı gecesi kar olabilir İstanbul'da. Yavaş yavaş KK'ye başlayabilir. Yani şu an dur şunu kapatayım. Heh. Ayın 24'ünde şu kar karışıklarına inanmayın çünkü sistem düştü. Yani 5 derece olmayacak. MGM yine sallamaya başlamış. 5 derece değil 3 derece olacak. Bakalım Gaziantep'e kar vermiş mi? Tüm Türkiye hava durumuna buradan selam olsun. Gaziantep'e kar yok. Bakıyoruz gece sıcaklığı, bak gel kardeşim, gel gel gel. O bizim, çok seviyorum ben onu. Gelsin buraya, ince bekliyorum. Bak gördüğün gibi yağsa bile tutmaz burada. Ya abi sen 18 Ocak'ta zaten çok güzel kar gördün ya. Sen niye bu kadar inat ediyorsun? Bak 24'ü, ayın 24'ü gel gerizekalı. Gaziantep'e bakıyoruz. 8 derece gece. Oo. 8 derece gece, 8 derece kar mı yağar sen? Bak burada da 14 derece düşüyor. O gece de yağış olmaz artık. Nem biter. Yani bak nerelerde kar olacak? Buralarda olacak. En fazla 5 santim. Bak en fazla. Ama şu tarafları için öyle değil. 10 ila 30 santim arası tutabilir. Yani güzel kar yapabilir. Herkese bay bay buradan. Bir de size şunu söyleyeyim. MGM tamamen EDMF'nin verilerinden alıyor. Bunu size hatırlatayım. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.